Enes bin Malik radıyallahu anh'tan gelen ve İmam İbn Mace rahimehullah tarafından nakledilen bir rivayette Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şöyle buyurduğu naklediliyor. Talebül ilmi faridetun ala kulli muslimin. İlim talebi her Müslüman üzerine farizadır, farzdır, gereklidir. Ve vada'ul ilmi inde gayri ehlihi. İlmi ehil olmayan bir kimseye aktaran, öğreten kimse, ke mukallidil hanaziri el cevhere vel lu'lu'e ve zeheb. Domuzların boynuna mücevher, inci ve altın gerdanlık takan adama benzer. Bu şekliyle, bu lafızla İmam İbn Mace nakletmiş bu rivayeti. İmam Beyhaki de Şuabul İman'da Talebül ilmi faridetun ala kulli muslim kısmına kadar nakletmiş. Metni bu kadar nakletmiş ve şöyle demiş: Hâdâ hadîsun metnuhu meşhurun ve isnaduhu daifun. Bu metni meşhur bir rivayettir. İsnadı zayıftır. Buradaki meşhurdan kasıt haberi ahad meşhur, metevatirdeki meşhur değil. Yani senedindeki ravi adedi 3 veya daha fazla raviden oluşan hadis değil. Bu halkın dilinde dolaşan, halk arasında şöhret bulmuş, dilden dile dolaşan meşhur anlamında. Fakat isnadı zayıftır demiş İmam Beyhaki. Sonra da eklemiş ve kad ruviye min evcuhin, farklı isnatlarla, farklı tariklerle nakledilmiş bu hadis. Kulluha daifetun, bütün isnatları zayıftır demiş. Evet, bütün isnatlarının zayıf olması bizim tabi bu rivayeti kaldırıp atmamızı gerektirmiyor. Bize böyle bir hak vermiyor. Nice zayıf hadis vardır ki bizim için vazgeçilmez bir kıymet ifade eder. Bu zayıf hadislerin tarikleri, senetleri, belli şartları, kıstasları taşıdığında, bir arada değerlendirildiğinde bu bir mecmua hasıl olur ve bu mecmuadan bir kuvvet oluşur. Ve hadis zayıf mertebesinden hasenli gayrihi mertebesine çıkar. Bu tarz rivayetler çoktur. Bu rivayet ilim talebinin her Müslümana farz olduğunu ifade ediyor. Biz de insanlara diyoruz ki kardeşim bu ahir zamanda okumayın, kitap okumayın. Kitap okudukça kafanız karışıyor.
Birileri de getirip bu rivayeti karşımıza koyuyorlar işte. Hadis okuyorsunuz insanlara ama bak hadiste Peygamber Efendimiz buyurmuş ki ilim talebi her Müslümana farzdır. Nasıl olacak bu iş? Hadisteki bu mutlak ifade, talebül ilmi şeklinde mutlak bir tarzda gelmiş olan bu ifade aslında mukayyet bir ifadedir. Yani her ilmin herkes tarafından öğrenilmesi farzdır anlamına gelmiyor. Mukayyet bir ifadedir. Ne ile mukayyettir? Bir kere en başta kişinin içinde bulunduğu halle ilgili ilimlerle mukayyettir. Yani evlenecekse nikah ve talak ahkamını öğrenmek o insana farz olur. Bekar bir adama nikah ve talak ahkamını öğrenmek farz değildir. Ticaret yapacaksa ticaret ahkamını öğrenmesi farzdır. Devlet memurluğu yapan bir insana ticaret ahkamını öğrenmek farz değildir. Ticaret yapmayan bir insana sana farzdır ticaretle ilgili ahkamı öğren denmez. Hakeza bu şekilde herkesin içinde bulunduğu halle yaptığı işle ilgili İslami hükümleri, ilimleri öğrenmesi farzdır. Bunların dışında kalan ilimler, bu ilimleri de öğrenmek farz-ı kifayedir. Ümmet bu ilimleri öğrenecek insanları, bu insanların yetişeceği kurumları inşa etmek zorundadır, tesis etmek zorundadır. Bu ümmet üzerine farzdır. Belki de günümüzde ümmet bu temel farzı gereği gibi yerine getirmediği için iki yakamız bir araya gelmiyor. Devlet ilahiyat fakülteleri açıyor, okullar açıyor, çocuklarımızı oralara gönderiyoruz, oralarda ilim öğreniyorlar. Bu yetmez mi? Bu yetmez. Bilhassa İslami ilimler için bu yeterli değil. Artık herkes tarafından itiraf ediliyor, kabul ediliyor ki İslami ilimlerin öğrenileceği vasat üniversite ortamı değildir. Üniversite dışındaki zamanlarında bir talebe gider bir hocadan, birkaç hocadan dersler alır, vakitlerini böyle değerlendirir. Tamam, buna bir diyeceğimiz yok. Ama fakültede öğrendikleriyle yetinip üstüne kendisi evde kitap okuyarak alim olmayı kafasına koysa bir insan olabilir mi? Çok zor bir şey. Altyapısının çok güçlü olması lazım. Okuduğu metnin, kitabın, fikrin ne ifade ettiğini, kıymet-i harbiyesinin ne olduğunu bilebilecek durumda olması lazım ki o insanın tek başına münferit yaptığı okuma faaliyeti ona bir fayda sağlasın. Yoksa o insan alim olmaz. Belki aydın olur, Belki mütefekkir olur, belki malumat furuş olur ama alim olamaz. Alimle aydını birbirinden ayıran kıstaslar var. Bunlardan birisi İslam alimi, bizim bir insana İslam alimi diyebilmemiz için o insanın temel İslami ilimleri bir medrese ortamı içinde icazetli bir hocadan almış olması lazım. İkincisi, temel İslami ilimler derken biz bilhassa hep vurguladığımız o iki aslı kastediyoruz. Usulü din ve usulü fıkhı bilmesi lazım. Özellikle bu dönemde, bu içinde bulunduğumuz zaman diliminde bir insanın İslam hakkında, Kur'an ve sünnet hakkında konuşma mevkiinde olan insanların bu iki ilim dalını mutlaka bilmesi lazım. Bu iki ilim dalından habersiz bir şekilde Kur'an ve sünnet okuması yapmak çok tehlikeli bir şey. Zira günümüzde pek çok insanın bu vesileyle yoldan çıktığını ve insanları, kitleleri de yoldan çıkardığını görüyoruz net bir şekilde. Bu çok tehlikeli bir şey gerçekten. Evet, dolayısıyla buradaki talebül ilmi faridatun cümlesi herkesin içinde bulunduğu hal ile ilgili ilimleri bilmesi dedik. Bunların başında insanın yaratıcısını tanımasını sağlayan ilimler geliyor. Neye nasıl inanacağını bilecek bir insan en azından icmali olarak bilecek. Sonra bu kişinin içinde bulunduğu duruma göre artarak kişinin ilmi müktesebatını genişletecek bir şekilde yükselir. Helal haram ahkamını bilme konusunda, amellerin inceliklerini bilme konusunda, kalbin ahvalini bilme konusunda giderek kişi kendisini geliştirebilir. Bu mümkündür ama öncelikle üzerinde bulunduğu işle, amelle ilgili hükümleri öğrenmesi, bilmesi lazım. Alimler bu farizayı şöyle üçlü bir formülde toplamışlar. Gerçekten çok nefis. Demişler ki farzdan önce yapılması gereken bir farz vardır. Nedir o? Amelden önce o amelle ilgili hükümleri bilmek. Amel de farz, o hükümleri bilmek de farz. Ama bunlardan biri diğerinden önce geliyor. Amelden önceki, farzdan önceki farz. Sonra farzın içindeki farz, bu da ilim ve amelde ihlas. Bunu nasıl elde edeceğiz? Bunu bilmesi de farz. Sonra farzdan sonraki farz, o da amelden sonra havf ve reca.
Bir amelin içinde, öncesinde ve sonrasında 3 tane farz bulunuyor. Dolayısıyla amelin makbul olabilmesi, salih olabilmesi için bu üç aşamadaki farza, farziyete dikkat etmek gerekiyor. Yoksa bu rivayette kişiyi içtihat seviyesine çıkaracak ilimler kastedilmiyor. O herkese farz değil. O sadece ehline farz. Ki hadisin devamı da bize onu anlatıyor. Eğer bu ilimleri biz ehline öğretmezsek, ehil olmayan insanlara öğretirsek, işte o bir domuza gerdanlık, altın, inci, mücevher takmaya benziyor ki bizatihi ilme yapılan bir zulümdür bu. Taşıyamayacak insanlara taşıyamayacağı bilgileri öğretmemek lazım. Kaldıramayacağı yük ile muhatap etmemek lazım. Kellimun nâse alâ kaderi ukulihim gereği herkes ne kadarını kaldırabilecekse, istihap haddi ne kadarsa o kadar yükleme yapmak lazım. Aksi halde devreler karışabilir, kısa devre yapabilir. İşte bugün çok örneklerini bunun görüyoruz. Evet, İmam Beyhaki bu rivayetin birçok tarikten nakledildiğini ve fakat hepsinin zayıf olduğunu söylemiş. İbn-i Salah ve El-Hakimun Neysaburi Ulumul Hadis'le ilgili kaynaklarında bu rivayeti sahih olmayan meşhur hadise örnek olarak zikretmişler. Ama İhya Ulumuddin'deki hadisleri tahriç eden Hafız Iraki bu rivayetin bütün tariklerinin zayıf olduğu şeklindeki tespite, İmam Beyhaki'nin tespitine itiraz etmiş. Ve bu tarikler içerisinde bir tanesi zayıf değil, hasendir demiş. Keza El-Cami'us Sagir Şerhi El-Kevkebül Munir'de El-Alkami diyor ki ben bu rivayetin 50 ayrı tarikten geldiğini tespit ettim ve bunları topladığım bir cüz yazdım. Bu 50 tarik, 50 ayrı rivayet yolu bir arada düşünüldüğünde sözün başında da belirtmiştik. Bu mecmuadan bir kuvvet hasıl olur ve hadis zayıf mertebesinden hasenli gayrihi mertebesini çıkar. Bir de bu rivayet genellikle camilerde, vaazlarda, hutbelerde zikredilirken talebul ilmi faridatun ala kulli muslimin ve muslimetin şeklinde nakledilir. Sonunda bir müslimetin ifadesi, erkek ve kadın Müslüman anlamında. Müslimetin kelimesi herhangi bir tarikte, varyantta sabit değildir. Bu bir idraçtır. Buna dikkat etmek lazım.